Edirne'de Tunca Nehri'nin kollarından Bayır Deresi yine kirlilikle gündemde. Dere yatağı evsel atıklarla tıkandı. Suyun yüzeyi yosunla kaplandı. Mahallelinin kirlilik, sinek ve çevreye yayılan ağır kokudan şikayeti sürüyor.
Her türlü atık, hatta hayvan leşi, çevreye yayılan kötü koku. Bayır Deresi, Edirne'de Tunca Nehri'nin tarımsal sulamada kullanılan tahliye kanallarından.
Dere yatağından çok çöplüğü andıran tahliye kanalından çevreye ağır bir koku yayılıyor. Tahliye kanalındaki kirlilik ise dayanılmaz boyutlarda.
Benzer görüntüler geçen yıl Ekim ayında yine gündeme geldi. TRT Haber'in dikkat çektiği kirlilik o dönemdeki çalışmayla ortadan kaldırılmıştı. Ancak Bayır Deresi'nin yatağı bu yıl evsel atıklarla yeniden doldu. Su yüzeyini yeşil yosun örtüsü kapladı. Alttaki durgun su sivrisineklerin üreme alanı haline geldi.
Vatandaşlarımız da deremizin ıslah çalışması yapılana kadar deremizin temizliği konusunda özen göstermeleri, çöp atmamaları konusunda kendilerinden ricada bulunuyorum.
Dere mahalledeki ilkokulun yakınından da geçiyor. Vatandaşlar ıslah çalışmalarına bir an önce başlanmasını istiyor.
Elazığ'da